Geç yardım et.
Tamam.
Şimdi sayın izleyiciler, ben burası Antalya Merkez Çağlarca Köyü. Burası sekiz yüz elli dokuz yüz metre rakımlı bir yer. Burada bizim köy hayatımız var. Köy hayat hayatımızda iyi kötü köylüce yaşamaya çalışıyoruz. Tavuklar, keçiler ve yufka. Bu neydi Suzan Hanım?
Ispanak.
Ispanaklı börek yapacağız, öyle mi?
Hı hı.
Bu
Beş.
O maydanoz, soğan, yeşil soğan.
başka maydanoz. Şimdi ıspanaklı böreğimizi yapıyoruz. Bu da bizim neydi? Maşınga, buna adı neydi bunun?
Mermer. Mermer ocağı.
Mermer taş, taş ocaklı mermerli saç görevini görüyor burada. Pratik bir şey. Tabi burada yufka olmaz. Yufka e, geniş saç olması lazım. Ama bu mermer taş ocağı bayağı ısındığı zaman bunun üzerinde
Böreklik.
börek de yapılabiliyor. Benim torunum da Fatma Derin. Anlat bakalım Fatma Derin. Burası neresi?
Burası e, Çağlarca Köyü. E, biz e, yasak bitene kadar burada kalacağız. Koronavirüs biliyorsunuz çok kötü.
Cennet Vadisi.
E, ne yapalım?
Gizli vadi bura değil mi?
Burası gizli var.
Saklı bahçe, gizli vadi. Burayı görenler bir daha terk edemezler.
Evet. Artık keçimiz de var, tavuklarımız da var. Tam bir çiftlik hayatı resmen.
Evet, tam bir köy hayatı, çiftlik hayatı yaşıyoruz değil mi Fatma Derin?
Niye yandı? Hı.
Hı hı. Yapabilir miyim ben?
Fatma Derin yapsın bakalım.
Hadi yap, hadi yap.
Hadi bebeğim sen de başla. Evet.
Öyle olmuyor ama bak şimdi böyle yapacaksın.
Mermer ısındı nasıl olsa çakmayalım altını.
Dur şimdi.
Ben börek açmasını bilmem ama ekmek açmasını bilirim.
Bu da çok yetenekli bir şey. Buraya kuruyoruz dallarla. Elektrik sarfiyatı yok. Ucuzca ne yapıyoruz? Böreklerimizi yapıyoruz.
Ha, şimdi anladım.
Ha, Fatma Derin hadi bakalım, anladıysan devam et.
Dur.
Başka hangi börekler olacak Suzan Hanım?
Kıymalı yapacağız, kaşarlı yapacağız.
Kıyma, kaşarlı, kıymalı. Bu da neydi bunun adı?
Yaptım.
Ispanak.
Ispanak.
Anneanne.
Şu ayrı mı?
Artık
Şu ne?
soğan, yeşil soğan, maydanoz.
Yeşil soğanlı. Maydanoz.
Çek bence onu. Çok oldu.
Arkadaş,
Köy hayatı böyle bir şey.
arkadaş biz arkadaşlar aslında biz taşınmayı planlıyorduk zaten altı ay altı ay boyunca. Evet ama koronavirüs gelince biz bugünlerde taşınalım on, e, yasak bitene kadar. Sonra e, buraya yeniden gelelim. Or tamamen altı ay kalalım burada diyoruz.
altı ay kalacağız. Keçilerimizi sabah otlattık değil mi?
Evet, sabah erkenden kalkıyorsunuz.
Kardeşim bak.
E, sonra otlatmaya gidiyorsunuz. Bizim, benim bir tane Medine diye arkadaşım var. E, bilirsiniz.
Evet.
E, şimdi onun keç, bir sürü davarı var. E, biz bizim sadece iki keçimiz var ama onları uyumlatamıyoruz.
Yani çok bir honamlı bir tane de sahnem. Ee, bu yüzden de demirlere bağladık onları.
Anlat bebeğim, sen anlat. He.
Ama arkadaşım e, böyle gez, tüm davarları gezdirebiliyorlar. Biz de o güç olsaydı biz de davar yapabilirdik.
Ama bizim var gene davarımız. İki tane, beş tane davarımız var.
Evet.
Üç tane oğlak.
Beş tane davarımız var. Üç tane oğlak, iki tane keçimiz var.
İki keçimiz var değil mi? Biraz e, modernize ettik. Sacımız yok burada. Sa- e, şeyin üzerine daha kolay oluyor açması. Saç burada biraz zor olur saç ekmeği ama burada bir ufak börekli ekmek yapıyoruz. İyi oluyor. Senedimiz küçük.
Oğlaklar deyince ne yapalım bilmiyorum. Satmayı planlıyorduk ama ben satmaya kıyamam.
Şu böreklerden getir bakayım Fatma Derin, bir bakalım gösterelim. Fatma Derin, şu böreklerden getir bir bakalım.
Tabak al gel. İçeriden bir tabak al gel.
Tabak al gel de yiyelim.
Daha yeni.
Bakın bu da şahane. Şahane. Ayşegül alsana yesene ya.
Bunlar daha güzel oluyor. Altını çektim.
Şöyle bir dürüm yapalım.
Yine de yanıyor ya. Niye yanıyor anlamadım ki.
Biz de bu, biz buna e, köyümüzde Çavdır, Burdur, Yazır köyünde şey deriz. Ne deriz? Katmer deriz. Aslında katmeri burada değişik biliyorlar ama biz buna katmer deriz. Dürüm yapıp afiyetle afiyetle sıcak ama çok sıcak.
Ne?
Daha yeni inmiş. Evet. Al bakalım Fatma Derin, ye bakalım yiyebileceksin.
Ha bebeğim.
Hadi.
Tamam yiyeceğim ama bunlar çok sıcak.
Neyse, servise servis yapıldı. Öyle bilelim. Bu iş böyle artık.
Ama arkadaşlar siz isterseniz yiyebilirim. Ya, bu biraz şöyle
Ye bakalım Fatma Derin nasıl, güzel mi? Dürüm yani çomaç yapıp yiyemedik. Güzel değil mi? Anlat şimdi.
muhteşem.
Burada yaşamak nasıl bir şey?
Muhteşem. Böreğin tadı çok güzel olmuş.
Muhteşem doğada.
Hamur sanki birazcık şey.
Bol oksijen, suyumuz bol değil mi?
Ben aç. Hamur sert.
Arkadaşlar yemeden duramıyorum. Çok güzel olmuş tadı.
Evet. Çok güzel. Biraz da ben bana bana da böyle de ver.
Yani e...
Ben tek elimle yapamıyorum. Hmm. Çok sıcak, çok.
ay elim yandı.
Üf. Hmm.
Arkadaşlar bunu yemeden önce bir eldiven taksanız iyi olur.
Hmm.
Hı hı. Arkadaşlar şimdi biz e, bu koronavirüsten dolayı burada kalıyoruz ama burada kalmak ben, bana biraz kafa dinletti. Kitap okuyordum. E, börek kokusunu duyunca hemen geldim buraya.
Ben aç.
Oo, çok güzel. Harika. Bu lezzeti size göstermek biraz zor. Gelip görüp yemek lazım.
Arkadaşlar yiyemiyorum, çok sıcak bunlar.
Fatma derim bana biraz daha kopar da ver bebeğim.
Aha, böyle şunu.
Kopar da ver.
Ay öğret.
Bana da ver.
on sayfa yazısı var çocuğun. on sayfa.
Hı. Ufacık verdin ya.
Üzgünüm.
Hı.
Çocuklar. Arkadaşlar bundan yemeniz gerek.
Birer kozalak gibi pişecekler.
Çok lezzetli.
Yaparak öğreniyorlar.
Şimdi biz arkadaşlar e, hafta sonları e, en güzel günler çünkü keçilerimizle yani ödev yok, bir şey ders yok, can ders yok. Can ders olmadığı günler en iyi günler çünkü ben normal okulu seviyorum, böyle can dersi sevmiyorum. E, İnternet gidiyor, öğretmeni duyamıyorsun. Bazen sıkıntılar yaşanıyor, olmuyor. Yani ne yapalım, artık yapmak zorundayız.
Katılan arkadaşlara teşekkür ediyorum.
Ha, şimdi oldu değil mi?
Bir tane kozalak.
Şey ateş şeye geldi öyle mi? Kıvama geldi.
Birazcık, birazcık atacağım.
Çeker mi şunu?
Yok yok iyi beri de yani bir şey olmaz.
Nasıl Fatma Derin, güzel mi?
<laughs> Hayır, göstermeyin.
<laughs> Utanma ya.
Arkadaşlar çok lezzetli. Gördüğünüz üzere sıcaklığı tam kıvamında.
Biraz daha sanki şey oldu iyiydi.
E, ben biraz kötü gösteriyor olabiliyorum.
Sağdı mı? Azıcık sardı.
Kopararak yiyorum biliyorsunuz. Çok sıcak.
Çomaç yap şöyle, çomaç dürüm yap, dürüm.
Bak yetiştirmeye başladım baksana.
Hı hı.
Bak şöyle bak. Şunu, şunu al. Dürüm yap bakalım hadi.
Hı hı.
Öyle değil, onu ben onu ben yiyeceğim. Şunu dürüm yap.
Tamam. Arkadaşlar şimdi dürüm yapacağım, dur.
Hı.
Hmm, muhteşem.
Dürüm yap, dürüm. Soğudu artık.
Alayım mı yenge?
Arkadaşlar gördüğünüz üzere dürüm.
Yağladı mı? Yağladım.
E, taptaze, daha yeni çıktı sobadan. Bu arada söyleyeyim. E, başka yemek tarifleri görmek istiyorsanız e, Çelpez T V'yi e, izlemeyi unutmayın ve like atmayı, abone olmayı da unutmayın.
Artık canlı yayınımıza biraz son verelim. Çünkü gerekli mesaj verilmiştir. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, dostça kalın, bizimle kalın.